Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber amatör sporcuların ve profesyonel sporcuların dışarıdan kullandığı ek gıdalar hakkında konuşacağım. Bunlar sınırlı, hemen göstereceğim fakat şunlarla ilgili ön bilgi vermem lazım. Sizin doktora gidip kan testi yaptırarak neleriniz eksik bunlarla ilgili bilgiye sahip olmanız gerekiyorsa en basitinden aile hekiminize giderek bu bilgilere sahip olabilirsiniz ve bu sayede eksikliklerinizi kapatabilirsiniz. Şimdi bunlar neleri etkiliyor arkadaşlar ve bunları neden kullanmalıyız? Bunlar arkadaşlar C vitamini, D vitamini, çinko, bunun yanında magnezyum, onun yanında sade sodanın içerisinde bulunan birçok faktör var tabi de içeridekileri sayacağım ben. Yine magnezyum, kalsiyum, potasyum, demir, sodyum birçok etken var arkadaşlar. Bunların sebep olduğu birçok şey var aslında ama basitçe üzerinden geçeyim. Antrenman öncesi, antrenman sonrası fark etmeksizin bir sonraki antrenmana kadar hazırlık içerisinde bulunmamız gerekiyor. Kaslar olsun, kasılmalar olsun, kas problemleri olsun, deformasyonlar olsun, işte vitamin eksikliklerimiz olsun. Birçok şey tüketiyoruz. Meyveler, sebzeler, baklagiller tüketiyoruz. Fakat bunların tamamını elde edemiyoruz. Bu yüzden ek gıdaları almamız gerekiyor. Ben fitnessçılar gibi işte tozlu, protein tozları da onları kesinlikle önermiyorum. Enerji içecekleri önermiyorum. Bunun dışında Türk kahvesi öneriyorum bildiğiniz üzere. Ve bizim vücudumuz çok fazla su kaybediyor arkadaşlar. İnsan vücudu arkadaşlar %70-%75 derecesinde suya sahip. Burada sizin su içme, su isteme noktanız geldiğinde siz %1'lik bir değer kaybetmiş oluyorsunuz. %10'luk bir değer kaybederseniz hayati tehlikeniz başlıyor. O yüzden su tüketimine çok önem vermelisiniz. Günde en az 2-2,5 litreden fazla su içmelisiniz. Eğer bir futbolcu veya bir sporcuysanız antrenman sırasında 15-20 dakika giderekten bir yudum iki yudum alaraktan su içmelisiniz. Bunlar sizi yenilenmenize ve kasılmalarınıza önlem olarak yapılacak en mantıklı şeylerden biridir. Şimdi burada C vitaminini nasıl tüketiyoruz arkadaşlar? Biliyorsunuz ki en çok işte portakal olarak biliyoruz ama biberin içinde dahi C vitamini var. Bizler futbolcular olarak antrenman sonrasında genellikle hemen antrenman sonrasında bunları tüketiriz. Maç günlerinde genellikle tüketmeyiz. D vitamini de özellikle maç günlerinde. D vitamini bu arada arkadaşlar sadece güneş yoluyla vücudumuza giriyor ve kış aylarında bunu alamıyoruz. Bunlar hastalanmamızdan tutun dediğim gibi kasılmalara kadar birçok yönden bizi etkiliyor. Ve yorgunluk, güçsüzlük hissettiğiniz sebepler de bunların başında geliyor aslında. Futbolcular genellikle bundan kullanır. İsim vermiyorum, önermiyorum. Sizler en fazla olan 1000 mg olarak yazıyorsunuz. 1000 mg. Onları kullanabilirsiniz arkadaşlar. C vitamini, D vitamini, çinko bir arada oluyor genellikle. Ama D vitamini çok az olduğu için sizin ek gıda olarak işte balıklardan falan D vitamini alabilirsiniz veya güneş üzerinden, güneşin üstünde çıplak vücudunuzda duraraktan D vitamini vücudunuzda depolayabilirsiniz. Dediğim gibi kış ayında bu çok mümkün olmuyor. O yüzden dışarıdan takviye almamız gerekiyor. Biz antrenman sonunda bunu arkadaşlar atıyoruz.
Bazı futbolcular sadece buna sahip olup bunun tek başına da içebilir. Ancak bizler genellikle magnezyumla birleştirerek de içebiliyoruz. İstiyorsanız dediğim gibi tek tek de içebilirsiniz. Bunlar sizin antrenman sonrası, antrenman içerisinde yaşadığınız kas problemleri, deformasyonları engelleyecek. Kas sıkıntılarınızı giderecek, düzenlenmesini sağlayacak. Kramplar, sancılar, bu tarz şeyler özellikle alt bacak bölgemizde bulunanları giderecek arkadaşlar. Bu şekilde eriyecek arkadaşlar. Magnezyumla birlikte kattığım için biraz daha uzun sürebilir. Tamamen eridiğinde bunu tüketebilirsiniz. Antrenman sonrasında, akşamında tüketebilirsiniz. Aynı gün içerisinde meyvenizde tüketebilirsiniz. Bunlar size çok yararlı olacak. Günde bir adetten fazla tüketmeyin. 1000 mg dediğim için. Daha sonrasında soda. Antrenman öncesi, maç öncesi, antrenman sonrası, maç sonrası birçok zaman bunu tüketebilirsiniz. Ve günde 2 taneye kadar tüketebilirsiniz arkadaşlar. Çok yararlı. Hani dedim ya, susuzluk çekiyoruz, işte mineral eksiklikleri, antrenmanda ter yoluyla kaybettiğimiz elektrolitlerin düzenlenmesi, birçok etkende sodanın çok ama çok önemli etkisi var. Soda birçok fiziksel özelliğiniz yanında, hani performansınızın yanında dış görünüşünüzü de çok güzel bir şekilde iyileştiriyor arkadaşlar. Bu arada bu da işte eriyor arkadaşlar. Bunu erimesini, tamamen erimesini bekleyeceksiniz. İyice yukarı çıkacak. Bu sayede arkadaşlar dediğim gibi hepsini bir arada kullanabilirsiniz. Gün içerisinde kullanın. Antrenman sonrası, antrenman öncesi kullanabilirsiniz. Ama maç günleri tüketmeyin. Vitaminleri almayın. Dış olarak en çok önerilen şeylerden biri bunlardır. Fakat insanlar gidiyor hap alıyor. Neye göre alıyorsunuz? Doktor tavsiyesi olmadan sakın bir şey tüketmeyin. Hap alıyorsunuz, vitamin alıyorsunuz. Psikolojik olarak kendinizi iyi hissediyorsunuz ama aslında sizler zararlı bir şey yapıyorsunuz. Fazladan alınan çinko olsun, farklı elementler olsun, fazladan tüketildiğinde bazılarının zehirleme özelliği var. O yüzden bunları bilinçsiz olarak tüketmek sizin sağlığınıza zararlı olacak. Bakın, yararlı bir şey yapmaya çalışırken zararlı şeyleri kaçırmak çok da zor değil gördüğünüz üzere. Arkadaşlar tamamen eridi. Bakın baloncuk baloncuk oldu. Şöyle yakından da göstereyim. Bunu tek tek işte veya istediğiniz gibi tüketebilirsiniz. Ben çok seviyorum. Fanta gibi tadı var arkadaşlar. Hani asitli içecek çok tüketmeyin ama hani Fanta gibi tadı var. Çok da yararlı bir içecek. Tüketebilirsiniz arkadaşlar. Birçok etkiden sizi koruyacaktır. Kas kasılmaları, antrenmanda yaşadığınız kas problemleri, kramplar, özellikle kramplardan çok çekiyoruz. Ayaklarımızın altının ağrımasına dair, işte kalbimizin, enerjimizin işte yenilenmesi, birçok şey aklınıza ne geliyorsa araştırabilirsiniz. Sodyumundan tutun, potasyumundan tutun. Bunlar zaten bizim kesinlikle almamız gerekenler. Bakliyattan yeterince alamıyoruz. Dediğim gibi üstüne vura vura söylüyorum arkadaşlar. Bunları kesinlikle tüketin. Özellikle antrenman ve maç yoğunluğunuz olduğu günlerde Kesinlikle almalısınız. Çünkü maç günü enerjinizi arttırmanızı sağlayacak şeyleri bahsetmiştim zaten birkaç önceki videolarımda. Ve bunlar maç öncesinden günler günler öncesinde enerjinizi tekrardan yenilecek ve bir sonraki antrenmanda dahi sizin enerjinizi en üst seviyeye çıkaracak. Sakatlanma riskinizi çok ama çok aza indirgeyecek. Ekstra darbeler dışarısında kendi kendinize sakatlanmanızı engelleyecek. Güçsüzlük, yorgunluk, enerji kaybı, işte sürekli uyku hali vesaire, bu durumlar çok yaşanıyor amatör futbolcular arasında. Profesyonel futbolcular ek gıdalar, besinler alıyor. Bunlar zaten bireysel insanlar, yani bireysel yaşam koçları dediğimiz olay var. Onlarla birlikte bunları sürdürüyorlar ama sizin öyle bir şansınız yok. Sodyum, sodyum en fazla alabileceğimiz mineraller, elektrolitlerin düzenlenmesi için yardımcı olan kesinlikle sodadır. Hangi soda diye sorarsanız, yani arkadaşlar hani reklam gibi değil ama en çok içerisinde hani şöyle baktığınızda gelip bakacaksınız. Mineral olarak bikarbonat, işte sodyum, potasyum, magnezyum, kalsiyum en çok hangisindeyse onu tüketin. Ben baktığımda en çok genellikle Beypazarı, İnişdibi gibi ürünlerde oluyor. Bunları bulabilirseniz tüketin arkadaşlar. Diğerlerini de tabii ki tüketebilirsiniz. Elinizin altında hangisi varsa onu tüketin. Ama dediğim gibi en fazla bunlar oluyor. Bu ürünlerde oluyor. Bunları kullanmanız <laughs> daha çok öneriyorum. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Umarım fikir sahibi olabilmişsinizdir arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.